Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu veçhehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir el-Ceylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seyyidimize ikram edilmiş Futuhat-ı Seyyid Muhammed Ruhi'de Şeriat-ı Kalbiye derslerinin ikincisindeyiz. Var olanı erteleme. Zira sen kendisine verilmiş olan ibadet, zikir ve hizmeti erteleyenler, bunları dünya zevkleri için yapmışlarsa, ömürlerinin sınırlarını kendi elleriyle çizebileceklerini bir an dahi olsa düşünmüşler demektir. Evet, bizler önümüzdeki işi bir sonrakine bırakıyoruz. Hizmetimizi, zikrimizi, ibadetimizi bıraktığımız anda sanki bir sonraki saat diliminden bir eman almış gibi davranıyoruz. Halbuki şu yola revan olanların şeriatı kalb ile tartılsa bu hak değildir. Ve dahi evrak işte bu ağır bir vebaldir buyuruyor. Halbuki dünya hayatının çok ama çok kısa olduğuna iman etmişlerdi. Öyleyse böyle kişiler böylesine bedbaht bir hale neden düştüler? İnsanoğlunun bu halini bedbahtlıkla bilmesi belki de onun nefsi emmaresiyle mücadelesinde kullanabileceği en önemli kelimedir. Durmak, beklemek bir yana dursun, ertelemek büyük vebaldir. Merak ederiz bu bedbahtlığın sebebi nedir? Neden erteleriz? Cevap: bunun sebeplerinden biri kibir, bir diğeri tembellik ve bir diğeri de riya ve ucuptur. Hakikat şu tasavvuf yolunun en büyük üç illetidir. Mürebbiye mecburdur. İnsanın kendini düzeltmesi kendi eliyle mümkün değildir. İşte hemen herkesin yaptığı bu fiil zaten toplumun halini ortaya koymaktadır ama ilk bakışta ben bunlardan değilim, bende kibir yok, riya yok diyenler de çoktur. Zaten bu hasletler, der Evrak, insan bedeninde doğal ve kalıcı bir hale gelmedikçe bu hastalıklardan kurtulmak da mümkün değildir.
Çünkü diyor, bilmelisin ki kibir, tembellik, riya ve ucubun vücutta yer edinmesi ibadet, zikir ve hizmet eksikliğindendir. Bunları da tamamlamadıkça hangi ilacı alsan çalışmaz. İlacın çalışabilmesi senin onu kullanırken kendini değiştirmek için vereceğin mücadeleyle bir bütündür. Şeriat-ı kalbiye çok kısa geçer ama çok derin ve etkili olduğunu söylemekte yarar var. Rabbim içindekilerle amel etmeyi nasibi müyesser eylesin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.